İskilipli Atıf Efendi, merhum şehit, rahmetullahi aleyh, rabıtayı reddediyordu. Tarikatı da inkar ediyordu. Ama Ali Haydar Efendi Hazretleri şeriat zahiri ilimde ondan arkadaştı medreselerden. Tabi Ali Haydar Efendi ilmine yetişemez, zerre kadar yetişemez ama o çünkü dört mezhep üçü. Ali Haydar Efendi Hazretleri o bidat ehli olsaydı, İskilipli Atıf Efendi tarikatı ve rabıtayı inkar ettiği için bidat ehli sayılsaydı, Ali Haydar Efendi Hazretleri ondan yer içer miydi? Bidat ehliyle oturup kalkar mıydı? Anladın mı?
Evet, evet.
Ölçüleri iyi anlamak lazım.
Evet, Allah razı olsun. Yani önce
Şimdi mesela İhsan Şenocak, Hoca Efendi ile Nurettin Yıldız bir tutulabilir mi? Mehmet Emin Yıldırım bir tutulabilir mi?
ya.
İhsan Efendi Hoca ile bazı şeyler oluyor.
Hı hı.
İşte Seyyid Kutup meselesidir.
Evet.
Bilmem bir şeyler çıkıyor. Yani orada Efendi Hazretleri'ne muhalif oluyor bilmem. E şimdi bu onu bidat ehli yapar mı? Haşa. Haşa. Tam ehli sünnetin itikatta. Tam. E şimdi sana böyle yapmamalıydı, o şuna şöyle dememeliydi, bu buna böyle. Geç o işleri. Biz de elhamdülillah görüşüyoruz, ediyoruz. Hatta biz bu gece İzmir'de 10.000 kişilik salon tutuldu.
Hı hı.
Hüseyin Avni Hoca, ben, İhsan Şenocak, Hoca Efendi üçümüz birlikte konuşma yapacaktık.
Hmm.
O bozuldu da biz buraya geldik.
Evet. Evet, evet.
Bakan Bey gelecekmiş bilmem ne, salonu iptal etmişler son dakika.
Hmm.
Yoksa İhsan Hoca da tamam dedi. Biz yani çok hassas nokta. Ebubekir Sifil Hoca ile ileri geri işler oldu aramızda. Evvelce çok şeyimiz de oldu. Sonra ha misal ehl-i sünnet, tam ehl-i sünnettir. Ha şüphe yok. Tamam mı? Regaib namazını reddediyor. Veyahut da anladın mı? İhya Ulumuddin'de geçen bazı hadisleri, işte Kunye'de geçen bazı hadisleri bile mevzu diyor. Bu namazlar şey diyor. Ya tamam da o da kendinden önce geçen bazı muhaddis alimlerin görüşlerine göre bunu söylüyor. Ben amel ederim, itikad ederim, kabul ederim. Ya onlar da bu namazı kılmayın demesinler millete. Namaz faziletli ameldir, kılın desin. Demedi. Regaib namazını reddediyorum dedi. Sen şimdi Ebubekir Sifil Hoca veya İhsan Şenocak Hoca Efendiler regaib namazı yoktur dedi diye biz şimdi kalkıp da bidat ehlidir dersek ne oluruz? Zalim oluruz.
Evet.
Çok acayip bir şeyler anlattım. Yani şu anda verdiğim ölçü, ben şu anda arkadaşlara kıstas ve ölçü verdim. Bir mürtet seviyesi var, bir ehli bidat seviyesi var. Bir de kendi içimizde bazı meselelerde meşayih rivayet ettikleri hadislere itikat edilir edilmez gibi içimizde tartışmalar var.
Evet.
Tabii ki biz itikat eden taraftayız meşayihin hadislerine. Dolayısıyla bundan da çok fazilet, bereket görüyoruz. Allah onlara da tabii itikat versin diye dua da ediyoruz. Ama hoca efendiler ehl-i sünnet alim olmaları kesindir oldukları.